Konuşmayacağım.
Sağımda.
Silah yok. Ananı sikeyim.
Sağımda.
Save me purple.
Amına koyayım purple. Oğlum koş. Öldürdü bizim adam, koş sen.
Silahını alsam mı gidip ya?
Koş koş koş. Allah aşkına tur alalım ya yeter. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Lan koşsana.
<laughs>
Ya ananın amcına koyayım. Aha arada.
Mutfak mı şura mı?
Mutfakta. Ya kanka girmemiz lazım zaman. Aa!
Oğlum.
Aa!
Ya sikeyim kanka ya. Ya bırak beni ya.
Back, back.
<laughs>
Türktü bu galiba.
Aa, ağzımda tükürdüler.
Adam hiç duymadım onu amına koyayım.
<laughs> Aa bir dakika.
Öldü lan. Amına koyayım.
Ha tamam, bizim adamı öldürdüm sandım lan bir an.
Ben de bizim adamı vurdum. Amına koyayım. Aa, orada.
Burada mı?
Bizimki vurdu galiba ona. Soldan gelecek piç ya. Kanka lütfen S S C al.
Hayır sus. Sus kahpe. Dıdıt dıdıt.
Komikti.
Aa düştüm.
yetmiş bir canım var burada ya.
Dur lan birebir.
Harbiden yaparsın.
Dur dur birebir.
Ama saniye az kanka.
Allah'ınız var mı lan? Allah'ınız var mı? Shift yok.
Direkt gir ofise amına koyayım.
Shift yok. O, o orada mıydı lan?
Aa, aa orada.
Oğlum, oğlum kan sandım, kan sandım adamı.
Kanka niye yapıyorsun bunu? Ya amına koyayım ya. O ne lan?
Two. T-base'e geliyorlar, T-base'e geliyorlar.
Girdi orada ananı sikeyim kör oldu.
Bir tane daha var.
Kanka bura long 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 long. Ben bir şey yapamadım ona ya.
Her yerde amına koyayım götümü kollayan yok.
Ya bu Kosa'ya bak ya.
İki kişi orada.
Kosa'ya bak ya. F bir versene şuna ya. Bak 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 bak. Bak. <laughs>
Ne yaptı o?
Bıçakla adamı kovalıyordu. Aman koyayım ha.
With one pass, one pass each.
Tek tek pas, tek pasa döndük. Ana. <laughs> Aman koyayım takıma bak.
Ya biz neyle uğraşıyoruz amına koyayım? Yine bulduk mu lan ya?
Gel gel. Baklava ki bizimki. Koş.
So, what you think about döner? Who is belong to that döner? Or gyros?
Uh, Doner is uh, Turkish, Doner is Turkish, and
But what about uh, baklava? You don't say anything about that. You just ask it.
Can you repeat the question, bro? Really, I didn't hear you.
Uh, what you think about baklava?
Ah, I love baklava. I love. I am fat because of baklava.
But you think? <laughs> Really? Yeah, me too.
Guys, let's go long. Come on.
All right.
Dur bir daha söyleyeceğim ama.
We'll talk next round.
Siz shift mi basıyorsunuz? Ben hayvan gibi koşuyorum.
Time is short. Uh, on the bomb site.
Go, go, guys, go, no time. Push, push.
So, baklava, who belongs to your team?
Can you now say what uh, we're talking about?
Uh, baklava, I mean baklava.
Bunlar el mi salıyor lan bize acaba? I'm not prophet or Messiah.
Oy! Ha. Vurdum sandım lan, yakmışım.
Lan. Lan baba baba.
Oğlum. Adamlar ateşin içinden çıkıyor gerçekten, zebani gibi oynuyorlar ya.
Ha, oğlum şey Alevi gibiler lan.
<laughs> Ne diyorsun lan?
<laughs>
Gerçek ucube benim. Oğlum long rushladı, long rushladı. Low H P.
Gelsin dayı. Gelmesin kanka.
<laughs>
Ya. Ne dedi?
Tek başına.
Amına koyayım info vermedim ben lan, doğru diyor adam.
Flash atın, ben gireyim direkt.
Lan Ozan neden bıçaklamaya çalışıyorsun adamı lan?
Kanka oğlum mermim bitti.
Elimde keleş yoktu ya bir de. Galildi ya vurmuyor.
Mermim bitti, lag girdi. Ben dedim bıçaklıyım. Herhalde bıçaklar çar artık.
Adam alevlerin içinden atladı oğlum içeri.
Adama, adama baksana, adam da yazmış server.
Fena lag var bende şu an.
Yok oğlum ben yazdım.
Ya onu Ozan yazdı.
Ben adam değil miyim?
He, siz mi yazdınız lan?
<laughs>
O çok kalabalık.
Kanka üç kişi.
Ananı. Ananı.
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını.
Yani scope açınca filan oyun, oyundan atıyor bazılarını.
Benim de aynı oğlum. Scope açıyorum, do- donuyor direkt.
Flash
Değil mi?
Long yok.
geldi.
Long yok.
B'ye gelin çabuk. Girin girin. Ozan ne yapıyorsun lan? <laughs>
Siper almaya çalışıyorum.
Ne yaptın oğlum? Kanka sen oyunu sattın ama ya.